Skibidi Toilet Multiverse evreninde Jetstan bize bir tane tehditten direkt bize bahsediyordu. Peki bu tehdit neyin nesiydi? Hadi Jetson bize bahsettiği tehdidi hadi bir dinleyelim. Bakalım ne diyormuş.
He will pay. Earthrealmers, we either work together or die. Our only hope is the clock I hate. Find him.
Evet, yani Jetson yani bize bahsettiği şey bu. Yani eğer dünyayı kurtarmak istiyorsak işbirliği yapmalıyız diyor. Yani Jetson da yani bize yani yardım edecek. Yani nefret ettiği saat tabii ki de Titan Clockman oluyor. Yani Titan Clockman her ne kadar nefret etse de mecburen yani işbirliği yapacak yani. Peki ya sizler bu şey hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazın.